Bir ignite bıraktım ya ben aldım.
Merhaba arkadaşlar, ben Erdemli yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber AD Carry'de Caitlyn oynuyorum. Ve askerden döndüm. Gördüğünüz gibi ilk videom ile karşınızdayım. Şimdi çok güzel bir işlemci aldık, çok güzel bir RAM aldık. Sistemimizi hafif bir upgrade ettik. Bununla ilgili sorularınızı yayınlarda sorabilirsiniz ya da aşağı yorum kısmına eklemeyi unutmayın. Yanımızda Turşu ve Kapital var. Hoş geldiniz arkadaşlar videoma.
Hoş bulduk.
Bulduk, selam.
Uç bulduk. Uç bulduk be. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi katıl özelliğini aktif ettik. İlk abonemiz Enfols'a buradan çok teşekkür ederim. Kardeşim beni desteklediğin için teşekkürler. Sağ olasın, adamsın brom. Rozetlerini kullanmayı unutma. Bol bol yorumlarını bekliyorum. Şimdi lane'imize koşuyoruz. Karşımızda Ezreal ve Annie var. Annie'nin statına dikkat edersek lane'de çok rahat olur diye hop bunu da aldım. Düşünüyorum ve kaçırmadı. Güzel. Güzel. Hop şöyle bir de dürttük abi. Tamam. Caitlyn abi şimdi karşıda Ezreal olduğu için lane'i pushlayabiliriz. Çünkü kule altında farmlayacağını zannetmiyorum. Hemen şöyle biraz lane'i pushlayacağım. Şöyle hoppala. Sen hemen karasat mı aldın bro?
Aynen.
Onu alamadık. Güzel. O da çok güzel oldu. Şuna bir tane düz vuruş. Şöyle. Kritikleri karşıdaki rakibe yedirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Ama yaklaşmadıkları zaman tabii ki büyük farm gibi minyon alışlarında kullanıyorum. Mesela şu an kritiğim var abi. Bakıyorum gelmiyorlar. Şöyle büyük farm almaya kullanacağım bu kez. 3 level olmayı diliyorum bir an önce. 3 level olunca çünkü traplerimi kule altına rahatlıkla yerleştirip lane'i domine edebiliriz. Şu an totemimi kullanmam gerekiyor tabii bir de. Hop kaçma, kaçtı o. Şöyle bir totem atacağım abi hemen. Biraz riskli olmasına rağmen. Abi Caitlyn oyundaki en yüksek menzile sahip olduğu için lane'de çok rahat ediyorsunuz. Hemen. Abi şakasın. Çok güzel. Çok güzel. O Ezreal pişman oldu abi. O Ezreal pişman oldu. Çok iyi. Lane'in üstünlüğünü alacağız birazdan zaten. Problem yok. Umarım donma, kasma vesaire olmaz artık. Biliyorsunuz önceki videolarımda hafif donmalar falan oluyordu ve bütün keyfimiz kaçıyordu abi.
Hop şunu al bakayım. Çok güzel. Hop onu da al bakayım. Bu şekilde darlıyoruz. Farm'a baktığımız zaman bir 7 farm öndeyiz ama ben şimdi daha fazla farm farkı açmaya çalışacağım. Bunun için de daha fazla darlamamız lazım. Tabi bu sırada karşı ormanından güzel bir gank de yiyebiliriz abi. Bakacağız yani artık nasıl olursa. Evet Turşucum, nasılsınız bakayım. Uzun zamandır görüşmüyoruz abi. Bildiğiniz gibi ben 7 aydır askerdeyim. Tekirdağ'da asker görevimi yaptım. Ve
Komando olarak yaptı bu arada.
<laughs> komando olarak yaptım abi. Bildiğiniz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi abi Kayn burada. Hemen şeye gelmiş. Genge gelmiş buraya. Çok saçma bir vakit kaybettik ama olsun. Şımıcık. Bak izle.
Kanunun güçlü silahıyla
Alır mıyız onu? Uy. Abi o inceyi aldınız mı abi?
Bu arada en iyi sıçra
O inceyi gördünüz mü abi? Yani o sıçra Q gerçekten hepsine bedeldi abi. Bu arada lane de bize pushluyor. En sevdiğim.
görüş alanıma girdiler.
Şuradan birkaç tane farm alıp base atacağım ki lane bize pushlamaya devam etsin. Şimdi bu şekilde lane bize pushluyor. Bu sırada çok deli pushluyor lan. Böyle biraz ittirek ha. Dur bakayım. Tamam. Şunu da alayım. İşte şu dengeyi kurmak lazım abi.
Duelloya var mı?
Şu denge tamam, şu an bize pushluyor yani. Çok güzel bir şekilde lane'i bıraktık. Şimdi hemen base atıp bir an önce tek kılıcımı almak istiyorum ve hop ayakkabımı da aldım ve hop lane'de biraz daha kalabilmek için doldurulabilir iksirimi çektim. Genelde akşam 7-8 gibi yayına giriyoruz bu aralar. Hop. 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 Onu alamadık. Neyse. Yarın lane'e. Yalım abi lane'e. Haş edelim bunları. İçlerinden geçelim. Birazdan altı olacağız zaten. Aa gerçi bunlar önden altı olacak. Biz lane'den çıkmıştık pardon. Erken altı olabilirler ama sıkıntı yok.
Kha'Zix bizde.
Kha'Zix, Kha'Zix, Kha'Zix. Totemler var onların orada. Hop aldım onu.
Bu da kayıp.
Kötü oynadım. My bad. Zaten 4 demişler. Neyse sıkıntı yok. Böyle üstüme atlayacağını hiç hesap etmemiştim ama yine de kill'i aldık. Arkadaş kill'i aldı. Vesaire gibi skill'lerimle bayağı bir dürtebiliyorum abi. Hem kule gold'u da dakika 14'ten önce alırız diye düşünüyorum. Hop şunu bir al bakayım.
Ona vuramadım abi. My bad. Burnumu kaşıyordum. Ben biliyorsunuzdur belki. A'ya alıştım abi. Bak A'ya basıyorum mesela. Şöyle. Bu şekilde kayıtlamaya alıştım. O yüzden yani düz vuruşlara da ona alıştım bu aralar. Böyle oynayamıyorum <laughs> resmen. Diğer türlü böyle klikle oynayamaz hale geldik. Güzel abi güzel. Buradan free 320 gold'umuzu kastık. Menzilden dolayı gördüğünüz gibi gelemiyor arkadaşlar. Çok iyi.
Oraya totem atmasın.
Ha, yok yok sıkıntı yok. Kontrol totemim var. Darlamaya devam edelim. Ultim de var. <laughs> Ama öyle bir oynayış da yok ya. Öyle bir şey yok ya. Kesin şifa attı biliyor musun?
Attı.
Çok güzel. Devam edelim. <coughs>
Yok, atmamış lan. Ben tutturamamışım. <clears throat>
Hadi araştıralım.
Böyle fark ettiniz mi? R'yi şöyle hemen bir. Neredesin tatlım? Neredesiniz güzelim? Gel buraya. Hadi görüşürüz. <laughs> Çok free oldu ya. Gel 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 gel. O kayın ne yaptı? Selam verip çıktı mı? Bana mı öyle geliyor? İzle bak.
Yasuo botta.
Anladım abi. Sat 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 sat. Gel gel Allah kaç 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 kaç. Abi sıçra ulti tutuştur. Vallahi bilmiyorum yani değdim bu kadar ama. Helal olsun. Onu alamayacak mı ya? Setin gelip ölmesi kötü oldu. Benim ölmemde problem yok da Setin ekstra gelip ölmesi o orayı biraz çok lose hale getirdi ama yine de sıkıntı yok. Oo, devam ediyor, devam ediyor. Oraya bir dönelim. Kha'Zix gelmiş. Kha'Zix Yasuo'yu aldı. Çok iyi abi. Ama Eni'nin bütün komboları maşallah Kha'Zix'i oynatmadı. Oy. Oy. Ama ulti yok. Ulti kaç saniye be? Abi <laughs> ya abi. Sen de gel buraya.
GG.
Sen de gel buraya. Ve tekrardan işte base atmamalarının suçu ne ya? Cezasını şu an aldılar abi. Base atmamaları böyle lane'i kaybetmelerine sebep olacak. Ben şimdi buradan kule hiti yine alacağız ve ilk kuleyi buradan şimdi kapacağız abi. Kimse gelmezse. Yasuo direkt lane'i yani bizim yanımıza yürüyebilir. Biraz bizden böyle.
Yasuo mid.
Heh tamam çok iyi o zaman. Gel abi. Al abi kuleyi. Al abi kuleyi. Al abi kuleyi. Free free buradan ejder.
Ejder geçelim diyorum abi. Çok iyi. Bir tur pushluyorum.
Yasuo kayıp.
Tamam. Yasuo'yu gelirse karşılarız şu an abi. Evet, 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 evet.
Gelme.
Geldim abi. Çok iyi abi. Çok iyi. Tamam, Yasuo oynayamadı burada. Çok iyi. Tamam. Şimdi bizimkinin ama çarpı yok. Çarpı yok. Çok dikkat etmemiz lazım. Evet. Az kaldı. Yani iyi. Hop şuradan. Güzel bir gold'umuzu da kastık. Aslında şu an arkadaşlar soloya oynayabiliriz. Ben burayı bir tur daha pushlayacağım. Çünkü Yasuo midde, Kayn ölü ve bot da ölü. Şuradan bir tur daha alıyorum ve çift buff'ımla beraber güzel bir base'imi atıyorum. Caitlyn çok OP bir karakter abi. Özellikle menzili dolayısıyla bayağı OP yani oynamanızı öneriyorum. Şimdi şuradan ebedi kılıcımı ve ilk önce kesinlikle bu çarda kritik çok önemli. Alıyorum yani. Çal çal, iyi para iyi para. Hadi bakayım. Ya buraya. Alamet diyelim abi. Tamam tamam, çok da zorlamaya gerek yok. Alamet alırız. Şimdi Kha'Zix karşı ormanda olduğu için onu desteklememiz lazım bir tur. Dur şöyle şu yanında gezelim çocuğumuzun. Şöyle bekleyelim bakalım. Kayn Kha'Zix'i kovalamaz gibi gözüküyor herhalde.
Yasuo,
Efendim?
Yasuo o tarafa yürüdü.
Tamam, sıkıntı yok. Midi alalım abi.
Sen al. Ha pardon.
Yasuo'yu dörtleyelim. Gelin abi.
Geç gördüm seni.
Bekle bekle. Belki buraya toteme... Allah.
Üstüme koşsun diye şey yapacaktım da.
Çok iyi.
Görüş alanıma girdiler.
Red buff'ım var. O yüzden problem yok. Can çalmam biraz yok ama iki tane de potum var. Potumu kullanacağım. Potumu kullanacağım. Her an gibi Kayn basmasına karşı şuraya bir totem atayım. Hadi abi. Oyunu güzel domine ettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda da hemen midi açıyoruz. Tıkır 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 tıkır. 2 dakikaya da alev ejderimiz varmış. Çok iyi. Solodaki şey alamete gidelim abi. Alamet. Alamet alalım bro. Diyeyim hemen.
Biraz araştıralım.
Camel sana geliyor Emir. Ya da bize geliyor.
Alev öncesinde base atmamız lazım. Bir bombardıman topu şuraya alayım abi. Yapacak bir şey yok.
Duelloya var mıyız?
Çünkü toptaki wave'e gidip Şey yapmak istemiyorum. Kemile ölmek istemiyorum. Hemen şunu alıp bombardıman topumu da tamamladım. Alev'i pinkledim. Buradan aleve geçeriz diye düşünüyorum abi. Seri bir şekilde.
Ben yaklaşıyorum aleveye bak.
Bombardıman topumu çarptım. Çok güzel. Üstümde gold var, yerde var. Hemen bir tane kontrol totemini çarpıyorum abi. Bu oyun bir kana susamış gidebilirim biliyor musun? İyi olur yani lane'de kalmak amaçlı. Yasuo botta değilse gel abi oynayalım. Şuraya bir totem attım ileriye. Gel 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 gel. Oy ama o hasar da yani. O hasar neydi öyle?
Adamın felek amel defterini kapattık direkt. Camel da burada bu arada.
Yani sıkıntı yok. Kha'Zix arkamızda abi, oynarız burayı. Oynarız oynarız, hala oynarız. Deli gibi oynarız burayı. Çok iyi çok iyi. Çok iyiyiz abi. Devam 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 oynarız. Şuraya bir tane bait diyorum. Bir tane de şuraya bait diyorum abi.
Güzel deneme.
Ne güzel deneme. Hemen şöyle bir Yasuo'yu ağlatıyorum abi. <laughs> Sen sana güle güle tatlım. Öyle bir oynama da yok ama. Öyle bir oynama yok. Ben bir red'e bakıyorum abi izninizle. Siz devam edin orada. Oo çok tatlı. Burada bir red'im de var. Burada bir red'im de var. Mis mis. <clears throat> Ağla. Red'i ağlamadı W'yle. Çok güzel. Bizim buradaki takımı oyalamamız setin oradan İnhibitör kulesine dayanmasını sağladı. Biz de buradan inhibitör'e dayanıyoruz. Bokunu çıkartmaya devam gaming. <laughs> Değil mi?
Tabii.
Tabii ki. Kuleyi almadan gitmem. Hadi bakayım. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Şş, yakalanmış gibi yapacağız. Bekle gel buraya. Lan oğlum cidden yakalandım.
Öleceğiniz.
Benim çıkmam imkansız da Ignite bıraktım helal. Aldım. Yasuo kaya kaya geliyor. Farm 3 kaldı. Emir gitsene adama. Aldınız burada orayı.
La oğlum geliyor la.
Helal. Çok iyi.
Helal ke.
Güzel.
<clears throat> Çok şey oyun oldu ya. Çok ezdik yani. Bayağı ezdik yani. Bir tık fazla oldu sanki.
Easy game.
Easy Gaming. Bizimkiler ne yapmış? Mid kule açıyor. Güzel. Biz de buradan inhibitör açalım abi. Free inhi. Sen W'nu da kullandın. Sen ne yapacaksın şimdi sen? Senin neyin var? Sen gel buraya.
Orayı aldık bu arada hepsini. Katliam geliyor. Çok iyisin. Helal.
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya aslanım.
Bu arada Enis'in çaktı.
Ya çok çok free bir maç oldu ya. Çok free bir maç oldu.
Basit oldu biraz.
Vallahi vallahi basic oldu yani. Oy. Gel buraya. Kaçma kız. Gelmiyor, gelmiyor. Anan vermiyor. <laughs> Oy. Oy. Anam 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 anam.
Ben canım yok.
Ölmedi lan. Neyse.
Aha.
Abi bu nasıl bir oyundu yani bu çok ezdik biz. Bak base atamadım yani. Böyle olmaz arkadaşlar lütfen yani. Evet. Arkadaşlar mükemmel harikulade bir oyundu. Hemen şöyle kamerama bakayım. İkinci ekranda hayırlı uğurlu olsun. Malum ikinci ekran dolayısıyla abi bazen böyle kendime bakıyorum oradan. Kameraya bakmayı unutabiliyorum. Harikasınız, mükemmelsiniz. Ya abi askerden döndüm, çok mutluyum. Her şey mükemmel gidiyor. Yanımda dostlarımla beraber çok güçlü bir şekilde ilerliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoları izlemeyi unutmayın. Bir de beğenip abone olursanız çok sevinirim. Twitch'te yayınlarımıza devam ediyoruz. Umarım siz de yayınlara gelirsiniz. Sadakat puanları sayesinde siz de benimle beraber oyunlara girebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Basit bir maçtı.
Beğenin ve abone
Hoşça kalın. Bay bay.
Motherfucker, yeah.